Hemen şöyle aracı yanaştıralım. Arkadaşlar yeni gelen güncellemede biliyorsunuz bazı özellikler gelmişti. Şimdi onlardan bir tanesini daha size göstereceğim. Şöyle hemen e, bu değil bu. Görmüş olduğunuz gibi hız sınırlayıcı ekleme gelmiş. Hız sınırlayıcı ekleyebiliyorsunuz. Tabi yeni gelen e, elmas mı bilmiyorum artık. Madeni para olarak geçiyor burada da. E, o birimle ekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi nasıl bir sistemi olacak bilmiyorum. Büyük ihtimalle tabii hani bir buton falan gelecek, orada biz ayarlayacağız falan filan ama hani şimdi sonradan eklemeli olduğu için onu merak ediyorum. Yani bir seçeneğimizle eklediğimiz için merak ettim nasıl olduğunu. Ee, bir dener miyim bilmiyorum tabii. Başka bir şey gelmiş mi bir bakalım şöyle. Gelmemiş sanırım. Sadece o var. Dener miyiz? Tabii ki bilmiyorum. Zaman gösterecek onu. Bir bakmışsınız denemişiz. <laughs> Ee, ya abi araç da benim değil ki, araç üstünde oynama yapamıyorum hiçbir şey. Ben oyunu silmek zorunda kaldım. Silmek durumunda kaldım geçenlerde. O yüzden hani oyunda hiçbir şey yapamıyorum yani. Görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir şey seçemiyorum ki abi, baksana şuna. Neyse işte onu göstermekti zaten amaç. İşte hani e, hız sınırlayıcı alabiliyorsunuz. Tabi daha dip ayrıntıları dediğim gibi aldığımız zaman göreceğiz. Daha e, fazla bilgi edinebileceğiz. Aldığımız zaman nasıl kullanılıyor, işte nasıl atılıyor falan filan gibi bilgileri. Yani daha çok bilgi öğreneceğiz ileride. E, bunlar gelen özelliklerden birisiydi. Bugünkü gelen güncellemeyle geldi arkadaşlar. E, like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize de çok çok iyi bakın.